Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my, that's my way.
Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerin oylaması sonucunda tatlı yapacağız. Peki ne yapacağım diye soracaksınız. Herkesin evinde çok pratik bir biçimde hazırlayacağı çikolata rüyası İzmir bombası yapacağız. İçindeki o akışkan çikolata ve incecik hamuru sayesinde benim gibi çikolata severlerin bayılacağı bir tarif. O zaman isterseniz çok beklemeden tarifimize geçelim. Öncelikle hamurumuz için bir su bardağı ılık suyu, bir çay bardağından biraz az sıvı yağ, iki yemek kaşığı şekeri ve iki paket vanilyayı yoğurma kabımıza alalım. Yavaş yavaş üç su bardağı unumuzu ekleyerek karıştıralım. Hamurumuz toparlanınca elimizle yoğurmaya devam edelim. Kıvamını alıncaya kadar yoğuralım. Hamurumuz kıvamını alınca üzerine streç filmle kapatarak yarım saat dinlendirelim.
O esnada fırınımızı en yüksek derecede açalım. Dinlenen hamurumuzu tezgaha alalım ve elimizle rulo haline getirelim. Hamurumuzu bıçakla ya da kesme aparatıyla otuz altı parçaya bölelim. Hazırladığımız bezelerden bir tanesini alalım ve elimizle hafif genişlettikten sonra merdane yardımıyla açalım. Açtığımız hamura bir yemek kaşığı çikolata yerleştirelim ve hamurumuzu üstten aralıksız bir şekilde birleştirelim.
Hazırladığımız tatlıları iki yüz yirmi dereceye düşürdüğümüz fırında yaklaşık beş altı dakika pişirelim. Fırından çıkarttığımız bombalarımızı ilk soğuğu geçtikten sonra servis edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.